Evet sevgili arkadaşlar, tekrar Atatürk Atabey Türk Ocakları İstanbul Şubemizden ekonomi üzerine görüşlerimi içeren videolardan merhaba diyoruz. Hepinize sevgi, saygı ve iyi günler diliyoruz. Evet, gene arkadaşlarımız çok değerli Atatürk Atabey Türk Ocakları üyelerinden Bora Bey'in soracağı sorulardan ve onlara verdiğimiz cevaplardan oluşan serimize başlıyoruz. Halkımızın en çok sorduğu soruları Bora Bey soracak. Buyurun Bora Bey.
Levent Bey, Türkiye'nin ekonomik durumunu gösteren değerlerin bir analizini yapabilir misiniz? Mesela dış borçlarımız, banka mevduatlarımız, enflasyon veya cari açığımız.
Şimdi zannedersem geçen haftalardaydı. Ünlü ekonomistlerden bir tanesi bu konularla ilgili çok kısa bir makale yazmış ve yorumlarını yapmış. Tabii ki analiz ve tespitler. Ama önce şunu demek istiyorum. Türkiye'nin ve diğer ülkelerin şu sistemde, şu ekosistemde, şu dünyaca kurulmuş ekosistemde ki göstergelere göre analizi belli değerlere göre yapılıyor. Belli bir sisteme göre yapılıyor. İşte demin bahsettiniz. Cari açık, borçlar, gayri safi milli hasıla, bankalardaki mevduatlar. Ben kısaca hani Türkiye öldü, bitti, battı diyorlar ya, özellikle geçen haftalarda bu konuda yazı yazan ve bayağı da gündem olan ekonomistin ismini vermeyeceğim. İsteyen blogumda da bakabilir. leventsekban.kim blogumda ve sosyal medya sayfalarımızda bakabilir. Tabii ki bayağı uzun bir yazı yazdım bununla ilgili. Şöyle, Türkiye'nin borcu yüksek değil arkadaşlar. Bakın bu nereden çıktı diyeceksiniz. Belli bir kriterlere göre çıktı. Özellikle beyin veya insan veya herhangi bir değerler silsilesi hakkında bir değerlendirme yaparken hep onun eşdeğerleri ve birileriyle kıyaslayarak yaparsınız. Yani bu buradan daha yüksek, o oradan daha düşük, bu buradan daha boş, daha dolu diye. Ya tamamıyla boş ya tamamıyla dolu olmayacak olan bir şey için birilerine göre veya bir takım eşdeğeri olan materyallere göre değerlendirme yaparsınız. Şimdi ben özellikle borçlar konusunda söylemek istiyorum. Türkiye'nin borcu yüksek değil arkadaşlar. Bakın Atatürk 1923'te Cumhuriyeti kurmadan önce İktisat Kongresi'ni 17 Şubat 1923'te İktisat Kongresi'ni yaptığı zaman Türkiye'nin o dönemki borcu 423 milyar dolardı.
Gayri safi milli hasılasını da o zamanın dolarıyla veya o zamanın altın, Fransız altınları, İngiliz altınlarıyla falan ölçülüyordu. Diyelim 10 milyar dolar diyelim. 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'nin borcu gayri safi milli hasılasının 40 katıydı. Ve Türkiye o dönemde bir iktisat kongresi yaparak, yani ekonomi meclisini toplayarak, ekonomi kurultayını toplayarak istişareler yaptı. Bu buhrandan nasıl çıkabiliriz diye ve 1954'e kadar bu 400 küsür milyar dolarlık, 423 milyar dolar olması lazım. Borcunu tamamen bir silsile şeklinde ödedi. Tabii ki para sistemi de vardı. Bakın o zaman da Türkiye tabii ki anlaşmak zorunda kaldı. Türkiye Cumhuriyeti kendi parasını basmıyordu. Bu borçlarını ödemeye karşılık Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın isminin olduğu, Cumhuriyeti değil bakın, Cumhuriyet Merkez Bankası isminin olduğu kağıt paralar basıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu basılan kağıt paraya belli bir şekilde küresel hegemonyayla ortak olmak durumunda kaldı. Ama bu tasallut sistemine rağmen 1954'e kadar verdiği sözleri tuttu. Çünkü planlı, programlı bir çalışma yaptı. Şimdi günümüze geliyoruz. Türkiye'nin borcu gayri safi milli hasılasına göre 1920'li yıllarla 2020'yi kıyaslarsak, 100 yıl kıyaslarsak eskiden olduğu gibi 40 kat değil. Yani %4000 değil. %4000'den bahsediyorum. 40 kat dediğimiz budur. %4000'dir. %58'i. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Şöyle, Türkiye'nin borçları gayri safi milli hasılası bir ara 850 milyar dolar. Tabii ki bu döviz kurları artışından dolayı 650 milyar, 660 milyar dolar civarında şu anda. 84 milyon nüfus var. Kişi başı milli gelir de 6-7 bin dolara inmiş olması gerekiyor bölerseniz. Gayri safi milli hasıla ne demek? Reel ekonomi demek. Derya Bey Bora Bey'e bir mal verdi. Bora Bey üretti, bana bir mal sattı, ben ona sattım. Bunların toplamı gayri safi milli hasıla. Hani peki dış borç ne demek? Dış borç dışarıdan aldığımız ürün, hizmet veya dışarıdan gelen yatırımların, devletin yaptığı yatırımlar karşısında devletin aldığı ulus devletlerin borcu demek. Peki bu ne kadar? Bu 400 milyar dolar civarında dış borcumuz var. Şimdi Türkiye'nin borcu neden yüksek değil? Bir, iki şeye göre kıyaslıyorum. Bir, Cumhuriyet'in kuruluşundaki O perişan ortama göre hiç yüksek değil. Bir kere çok fazla felaket tellallığı yapmamıza alemi yok. Türkiye'nin dış borcu çok yüksek. Hadi Türkiye'nin kuruluşundaki şeyleri bilmiyorsunuz. Ey ekonomistler, ey iç ve dış para ekonomisinin uşakları ve faiz ekonomisi terör örgütünün, bizim Hüseyin Aslan Bey'imizin çok güzel bir deyimi var. FETÖ. Faiz ekonomisi terör örgütü. Faiz ekonomisi terör örgütünün elemanları diyelim. Faizsiz, efendime söyleyeyim balon para ekonomisiz hiçbir şey konuda, hiçbir konuda, ekonomik konuda analiz yapamazlar bunlar. Bakın, ikinci kıyaslanması gereken Avrupa Birliği ülkelerindeki gayri safi milli hasılanın dış borcu oranı. Avrupa ülkelerinde gayri safi milli hasılayla dış borç oranı 1. Yunanistan %179. Bizde kaçtı? %58. 2. İtalya ikinci sırada %132. 3. Portekiz %130. Belçika %107. İspanya %99. Fransa %96. Euro bölgesi, bu sayacağım ülkelerin haricindeki ülkeler, diğer ülkelerin ortalama toplamı %89. İngiltere 8. sırada %89 yine. İrlanda %75. Macaristan %74. Almanya, çok iyi ekonomisi var ya Almanya'nın. Tabii ki üretim ekonomisine geçmiş. Gayri safi milli hasılası çok yüksek. Ondan bir şeyimiz yok. Ama bunların birbirine oranına göre, yani insanların, ekonominin veya kurumların alışkanlıklarına göre, para kazanma alışkanlığına göre borcun oranından bahsediyoruz. Yani şöyle bahsedeyim. Bakkal hesabı yapalım. Benim 100 liram var. 100 lira kazanıyorum. 60 lirada borcum var kardeşim. 58 lirada borcum var. Ama Almanya 10 bin lira kazanıyor. Gayri safi milli hasıla. %68 ne kadar eder? 6800 lira. Bu kadar basit bir olay. Tamam mı? Dolayısıyla dış borcun yükseği bir miktar yüksekliği vardır, bir de oran yüksekliği vardır. Bu ekonomistler gerçekten sevgili arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorlar. Yüksek derken bir algı illüzyonu yaratıyorlar. İşin doğrularını söylemek adına ben burada olduğum için milletimizle de işin doğrularını paylaşalım. Doğru kıyaslamalar yapalım. Türkiye'nin gücünü veya nerede olduğunu farkına varalım. Ayaklarımız hem yere insin hem de çok kuma gömmeyelim kafamızı.